Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Granny oyununda silahla silah almadan şuradaki tornavidayı alabileceğinizi göstereceğim. Şuna bakın, çok kolay. Şuradaki şey çok açıyorsunuz. Bak buradasınız ya, bak. Buradasınız, görüyorsunuz bak hala yer. Gidiyorsunuz, tam atıyorsunuz, tam burası. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düştü. Ee, bana sorarsanız şu tornavida ne işe yarıyor, yarıyor diye sorarsanız gösteriyorum. Tornavida arkadaşlar burayı açmanıza yarıyor. Gördüğünüz gibi alıyorsunuz. Anahtarın ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama. Görüşmek üzere.